Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili aslanlar ve yükselen burcu aslan olan arkadaşlarımıza özel kapattım. Sizler için Şubat ayına özel iş, para, kariyer falı olsun istedim. Bu içerik çok seviliyor, o yüzden bununla devam ediyoruz. Dilerim ki güzel şeyler duyarsınız, gönlünüzden geçenler çıkar fincanınızda sevgili aslanlar. Ve yine bu süreçte sizlere rehberlik edebilsin diye bir klasik olan <laughs> melek kartlarımdan bir de bir melek mesajı çekeceğim. Ben kartlarımı sizler niyetiyle karıştırıyorum ama lütfen siz de kartlarıma konsantre olmayı unutmayın. Hemen şöyle bir tur daha karıştırıp içimden gelen kartı siz sevgili aslanlar için çektim. Fal yorumumdan sonra yorumlamak üzere fincanımın arkasına bıraktım efendim. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım. Şubat ayı iş, para, kariyer niyetiyle kapatmıştım. Hemen anlayan arkadaşlar lütfen bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve hissettiklerimle devam edeceğim derken kamera yine bir bulanıklaştı. Bazen yorumlarda okuyorum, biz fincanı neden göremiyoruz diye yazıyorsunuz. İşte bu sebepten göremiyorsunuz sevgili aslanlar. Çünkü bu şekilde tuttuğumda bazen parlama yapıyor, bazen bulanıklaşma yapıyor. O sebeple elime alıp yorumlamayı daha çok seviyorum. Daha iyi görebilmek adına. Şimdi fincanınıza gelecek olursam. İş, para, kariyer dediğim için elbette gördüklerimi bu konu başlığı üzerine değerlendireceğim. Önemli bir görüşmeniz, bir konuşmanız olabilir Şubat ayında. Özellikle işsizseniz bir iş başvurusuna çağrılabilirsiniz, bir mülakata çağrılabilirsiniz. Böyle bir görüşmeye çağrılabilirsiniz ve bu önemli görüşmeden karlı ayrılırsınız gibi duruyor. Yahut da zaten işi olan, işinde olan bir aslan burcuysanız yine belki işvereninizle terfi adına belki yapacağınız önemli bir konuşma, görüşme olabilir. Daha iyi bir teklif alabilirsiniz. Sizin için gerçekten bu konuşma kimle olacaksa önemli ve güzel geçecek gibi duruyor. Tabii ki iş, para, kariyer falında olduğumuz için bu görüşmeyi iş üzerine yordum. Hani genel bir bakım olsaydı bunu başka bir türlü de yorabilirdim. Ama burada çıktığına göre bu demektir ki iş anlamında hakikaten önemli bir görüşmeniz var Şubat ayında ve sizin için güzel geçecek. Bu da güzel haber. Bunun yanı sıra evet biraz yoğunluğunuz olabilir. Şubat ayında belki geçmiş aylara göre, yakın geçmişe göre biraz daha böyle koşturmanız gerekebilir. Tamamlanmayan işler <laughs> varsa onlar böyle tamamlanmak için uğraşabilirsiniz. Yetişmesi gereken işler sizi biraz sıkıştırabilir. Bir yoğunluk durumu söz konusu ama bu yoğunluk size iyi gelecek. Yani bu yoğunluk sizi sıkacak, yoracak türden bir yoğunluk gibi de durmuyor.
Ve bakın bir değişim, yani bir şeyler değişiyor. Bu belki ev değişikliği. Şimdi burada tabii ki ev hanımları da bizi dinliyor. Belki evde bazı değişiklikler, belki evde bazı tadilat, tamirat işleri ya da dediğim gibi böyle evi komple değiştirmek, başka bir eve taşınmak, başka bir eve gitmek, belki başka bir ev almak, var olan evi satmak. Yani böyle evle, yaşam alanınızla ilgili bir mesele de varsa kafanızda bu değişim de gerçekleşecek gibi duruyor. Bu işi de halledeceksiniz, yoluna sokacaksınız gibi duruyor. Kesinlikle bu bir yaşam alanı ile ilgili bir değişim gibi duruyor. Daha küçük düşünürsek evde belki bir mobilya değişikliği, daha büyük düşünürsek evi komple <laughs> değiştirmek olarak da düşünebilirsiniz. Bu tür işi olanların da gözü aydın diyelim. Güzel. Bu işi de halledeceksiniz gibi duruyor. Ve bakın burada asıl önemli olan şey böyle ilahi olarak da sanki artık hani o terazi sizden yana gibi. Yani yakın geçmişte yine uğradığınız bazı haksızlıklar varsa bu iş hayatının içinde olabilir. Belki bazı maddi kayıplar verdiniz. Belki biri sizi kullandı, dolandırdı. Yani artık sanki böyle bu maddi kayıplarla ilgili ya da iş hayatının içinde bazı haksızlıklara dediğim gibi uğradıysanız bunlarla ilgili ya da bir miras, nafaka, tazminat davanız vardı. Burada bir haksızlığa uğradınız. Böyle artık ilahi olarak o güç sizden yana gibi, o terazi artık sizden yana gibi olacak gibi duruyor Şubat ayıyla birlikte. Bu da çok güzel çıkmış. Tabii ki sizin de herkes gibi, hepimiz gibi içinizde yine sizi strese sokan, sıkıntıya sokan bir durum var. Ama bu durumda sanki bu ilahi adaletin çalışmasıyla birlikte, o terazinin artık sizden yana tartmasıyla birlikte o stres ve o sıkıntı da azalacak gibi duruyor diyorum ve hemen şöyle tabağa geçiyorum efendim. Şimdi tabak akarken, şekillerin meydana çıkmasını beklerken bunun elbette genel bir fal olduğunu da hatırlatmak istiyorum. Ben böyle bir kaldım fark ettiyseniz, bir şey fark ettim çünkü. Bu bir genel fal efendim. O yüzden bilen arkadaşlar mutlaka yükselen burçlarını ve hatta ay burçlarını da takip etsinler diye bir kez daha söylemiş olayım. Artık eski aboneler her ne kadar bundan sıkıldılarsa da aramıza günden güne yeni arkadaşlar katıldığı için her defasında tekrar ediyorum. Biliyorsanız lütfen en azından yükselen burcunuzu takip edin. Bu arada artık tabak akmıyor. Bütün şekiller meydana çıktı.
Sizler de gördüyseniz ben hemen kendi gördüklerimle devam edeceğim. Şimdi siz <laughs> böyle bir kaldım, nerede kaldım size hemen söyleyeceğim. Neydi benim bu kadar dikkatimi çeken? Bakın bir bereket yağıyor bir hanenize, evinize, işinize ciddi manada bir bereketli bir ay olacak. Belki kazancınızda böyle yüksek oranda bir değişim olmayabilir ama gerçekten böyle paranızın bereketini göreceğiniz, hissedeceğiniz bir ay olacak gibi duruyor. Fakat aynı zamanda yani tüylerim diken diken oldu, rahmet de yağıyor. Yani bakın dua kapılarınız o kadar açık ki sevgili aslanlar, bol bol dua edin. Böyle isteklerinizi lütfen dile getirin. İlahi güçten isteyin. Herkes kendi inancı göre gereği. Yani neye inanıyorsanız, ne şekilde ibadet yapıyorsanız bu ara biraz daha bunu sıklaştırın ve hakikaten dua edin ve bunu dile dökün. Yani böyle aklınızdan geçirmeyin sadece. İsteklerinizi, dileklerinizi, niyetlerinizi dile dökün, isteyin. Evren size veriyor. Benim inancımla Allah size bu kapıyı açmış, size rahmet de yağıyor görünüyor. Yani gerçekten dua kapılarınız açık. Çok çok güzel çıkmış bu da ki zaten bereket de var dedim. Ve bir kadın var burada. Bu kadının kısmetli bir kadın. Gerçekten kısmetli bir kadın. Eğer beni izleyen sevgili aslanların içinde kadınlar da vardır illaki, bir kadınsanız bu siz de olabilirsiniz. Ama bir erkek aslansanız anneniz olabilir, kız kardeşiniz olabilir, varsa eşiniz olabilir, sevgiliniz olabilir. Gerçekten kısmetli bir kadın var ve o kadının kısmeti, dediğim gibi siz de olabilirsiniz bu arada eğer bir kadınsanız. Hani böyle bütün haneye, bütün aileye iyi gelecek gibi. Hatta ve hatta böyle işte atama bekleyen, bir yerden para bekleyen bir kadın varsa yakınınız, o olay da gerçekleşebilir. Yani bütün aile bu duruma seviniyor çünkü böyle de bir durum söz konusu. Dile nasıl döktüm bilmiyorum, nasıl anlatabildim mi size bilmiyorum ama sizlerin beni şu anda anladığını düşünüyorum. Son olarak bir soru işaretiniz aydınlanıyor. Yine işinizle alakalı kafanıza takılan bir mesele olabilir. Belki bir iş arkadaşınızla ilgili kafanıza takılan bir mesele olabilir. Belli ki böyle kafanıza taktığınız böyle soru işareti olan bir durum var. O soru işaretiniz de Aydınlanacak gibi duruyor efendim diyorum ve kahve yorumumu burada sonlandırıyorum. Ki zaten beni yakından takip eden herkes bilir ki ben genel fallarımda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insana bir faydam olabilsin. Evet, şimdi videomuzun başında sizler için bir de melek mesajı çekmiştim ki artık hep söylüyorum bu kartlarımın enerjisini çok seviyorum diye. Sizler de çok seviyorsunuz. Elbette kartımı açacağım ama açmadan önce kendim için minicik bir ricada bulunacağım. Benim için gerçekten önemli, aramızdaki alma verme dengemiz için de çok önemli. Videomu beğendiyseniz lütfen realde de beğenerek beni destekleyin ki böyle videoların <laughs> devamı gelebilsin. Çünkü gerçekten bu işi yapan herkes gibi benim de en büyük motivasyon kaynağım sizlerin beğenileri ve yorumları. Ve belki ilk defa karşılaştık, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız beni mutlu edersiniz diyerek melek mesajınızı açtım. Melekler size yeni bir dünya diyor. Çok güzel bir karttır bu arada, çok severim. Meleklerin senin için yeni bir dünya yaratıyorlar. Işık, bolluk, güzellik dolu bir dünya. Bunu hak ettin diyor. Şimdi bakın, dua kapılarınız açık dedik. Rahmet yağıyor dedik. Dileyin, isteyin dedik. Yani hakikaten ilahi olarak ki ilahi terazi artık sizden yana çalışmaya başlıyor dedik. İşte şu enerjiye bayılıyorum. Tam da bunları tamamını anlatan bir kart geldi. Yani evren, ilahi güç sizin için çalışıyor. Üstelik bolluk, bereket için çalışıyor, güzellik için çalışıyor. Çünkü siz bunu hak ediyorsunuz diyor size melekler. Daha ne desinler? Dediğim gibi gelebilecek en güzel kartlardan biridir bence. Burada olan, beni izleyen, dinleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sürçülisan ettiysem ki eminim etmişimdir. Her birinizin affına sığınıyorum ve sağlıkla, saatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşçakalın.